Hükümet özel yetkili savcının MİT müsteşarı ve bazı MİT görevlilerini önce ifadeye çağırması, ardından da Hakan Fidan dışındaki isimler için yakalama kararı çıkarmasıyla tırmanan gerilimi hızlıca çözme aşamasında. Hukuki bir takım koşullar nedeniyle yaşanan krizin bir daha tekrarlanmaması için yasama üzerinden bir atımı, adım atıldı. AK Parti Isparta Milletvekili Recep, Recep Özel, MİT Kanunu'nda değişiklik öngören teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu.
Özel yetkili savcının MİT müsteşarı ve bazı MİT görevlilerini önce ifadeye çağırması, ardından da Hakan Fidan dışındaki isimler için yakalama kararı çıkarmasıyla tırmanan gerilimi hızlıca çözme amacında. Hukuki bir takım boşluklar nedeniyle yaşanan krizin bir daha tekrarlanmaması için yasama üzerinden bir adım atıldı. AK Parti Isparta Milletvekili Recep Özel, MİT Kanunu'nda değişiklik öngören teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu.
Evet, buyurun. Biraz önce
Bu teklif MİT Kanunu'nun yirmi altıncı maddesinin değiştirilmesini öngörüyor. Değişiklikle özel yetkili savcılar MİT görevlilerini ve Başbakan tarafından görevlendirilen isimler hakkında soruşturma için yine Başbakan'dan izin almak zorunda. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, özel yetkili savcının MİT Kanunu'ndaki özel hükmünü görmezden geldiğini belirtti. Çalışma Bakanı Faruk Çelik ise sorunun meclis idaresiyle çözüleceğini söyledi.
Ee, İstanbul'da savcılık C M K iki yüz elli maddesini izin kapsamı dışında değerlendirdiği görülüyor. Halbuki MİT yasasının yirmi altıncı maddesi C M K'nın iki yüz ellinci maddesine göre özel hüküm. Çünkü C M K genel bir kanun, MİT kanunu özel bir kanun. Özel hüküm bulunan yerde genel hüküm uygulanmaz.
Bu konuyla ilgili bir yasal düzenleme Salı günü komisyona geliyor. Bu da açıklandı. Bir yasal mevzuat eksikliğinden de kaynaklanıyorsa bazı işler, onlara da çözüm önümüzdeki haftalar içinde bulunur.
İktidarın çözüm stratejisine muhaliften tepki ve suçlamalar var. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu şüpheli olarak ifadeye çağrılan MİT Müsteşarı Hakan Fidan için hazırlanan kanunu kabul etmediklerini söyledi.
Kendi özel temsilcini savcıya, savcıya sorgulatmamak adına yap, yazdırdığın, yaptırdığın kanun teklifini de biz kabul etmiyoruz. Bunun da yeryüzünde bir örneği yoktur. Kimse kusura bakmasın. Adam görevlendireceğim. Gidecek işlerin içine girecek. Savgı, savcı onu sorgulamaya başlayınca onu savcının elinden nasıl kurtarırım diye özel yasa çıkaracaksın. Bunun adı hukuku katletmektir arkadaşlar.
M H P lideri Devlet Bahçeli ise internet sitesinden yaptığı açıklamada yaşananları takip edeceklerini belirtti.
Hukuk devletinin icapları doğrultusunda ilgililerin mahkemenin çağrısını yerine getirmesi en başta adaletin ruhuna saygının bir sonucu olarak değerlendirilmelidir. Partimiz K C K soruşturması dahilinde ortaya çıkan her gelişmeyi ve süreci Türk milleti adına yakından takip edecektir.
MİT Kanunu ile ilgili teklif on dört Şubat Salı günü Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. Teklifin hafta içinde genel kurulda kabul edilmesi bekleniyor.